Olgun insanların on bir özelliği. Bakın bakalım bu özelliklerden kaç tanesi sizde var? bir. Bunlar kendileriyle ve bedenleriyle barışıktırlar. iki. İlgi çekmeye çalışmazlar. üç. Beğenilip beğenilmemek bunlar için önemli değildir. dört. Aşırı alçak gönüllü ve aşırı kendini beğenmiş olmazlar. Bu iki durumu bunlarda göremezsiniz. beş. Sahip oldukları maddi şeylerle gösteriş yapmazlar. altı. Tutarlıdırlar. Sözleri ve davranışları uyumludur. Bunlar söylediklerini yaparlar, yaptıklarını söylerler. yedi. Farklılıkları hoşgörüyle karşılarlar. sekiz. Açık görüşlüdürler. Bunlar kolay kolay kimseyi yargılamazlar. dokuz. Bunlar anlayışlıdırlar. Daha çok affedicidirler. on. Kavga etmek yerine sessiz kalmayı tercih ederler. on bir. Başkalarının onlarla ilgili söyledikleri sözleri kafaya takmazlar. Hocam ben tam böyle biriyim diyenler kimler? Bunları kutluyorum. Bunlar kendine bir kalp bıraksın.